Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve pratik bir kakaolu kurabiye yapacağız. Kakaolu kurabiyemize puding ekleyeceğiz. Kakaolu puding gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Kıyır kıyır ağızda dağılan ve uzun süre taze kalan çok güzel bir kurabiyedir. Deneyen herkesin tarifini istediği, benim de favori tariflerimden bir tanesidir. Buyurun malzeme listemize geçelim. Öncelikle kakaolu pudingli kurabiyemiz için karıştırma kabıma 125 gram oda ısısında tereyağı veya katı yağ ekliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı mısır nişastası, birer paket kabartma tozu ve vanilya ve bir paket kakaolu pudingimizi ekliyoruz. Ve şimdi 2 yemek kaşığı kakao oranını yoğunlaştırmak için kakao ekliyorum. Şimdi yavaş yavaş karıştıracağım ve beyaz un kullanacağım. Beyaz un miktarını birazdan sizlerle paylaşacağım. Hamurumuzu yoğurduk. Toplamda küçük bir çay bardağı un ilave ettim. Bu kadarı kafi oluyor. Şimdi şekil aşamasına geçeceğiz. Küçük küçük yuvarlaklar yapacağız. Fırınımı 180 derecede ısıtmaya başladım. 180 derecelik fırında 15-20 dakika kadar fırınlayacağız. Bayağı yoğun bir hamur elde ediyoruz. Ve bu şekilde yuvarlayıp hepsini tamamlıyorum.
Kurabiyelerimizin tamamına şekil verdik. Üzerlerini şöyle hafif bastırıyorum arkadaşlar. Çok böyle yüksek kabarık olmasını istemiyorum. Şöyle hafif bastırıyorum ve önceden ısıttığım fırınımda 15-20 dakika kadar pişiriyorum ve sunum aşamasına geçiyoruz. Çikolatalı pudingle yaptığımız kakaolu kurabiyemiz servise hazır. Üzerini çikolatalarla süsledim ben. Evdeki malzemelerinizle süsleyebilirsiniz. Uzun süre taze kalan, kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir lezzettir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.